Selamlar Hobi Kafası kanalı dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine akvaryum hobisiyle beraber karşınızdayım. Bugün neler yapacağız, bu videoda neler izleyeceksiniz hemen hızlıca bir açıklayayım. Şimdi sevgili dostlar, hatırlıyorsanız danio zebra maceramız vardı, yavrularımız. Yavrularımız büyüdüler, onları alıp bu tanka koyacağız. Ama bu tankta da bir küçük bir şeyler yapacağız. Hatırlıyorsanız şurada filtrenin ucuna bir şeyler yapmıştık, yönlendirme yapmıştık. O yönlendirmeyi beğenmemiştik. Daha sonrasında bu bitkilerden şöyle göstereyim. Şu bitkilerden burayı engellemesi için, akışın hızını engellemesi için bir şeyler yapmıştık. Bu benim çok hoşuma gitti. Güzel bir dekorasyon oldu. Şimdi bunun içerisindeki fazlalıkları kırpacağız. Oradan alıp biraz daha buraya koyacağım. Eğer güzel olursa şu vantuz işlemi de yapacağım. Cama yapıştıracağım. Bir arka fon gibi oluyor. Güzel oluyor. Biraz daha koymaya deneyeceğim bu bitkilerden. Güzel olursa duracak. Olmazsa çıkartacağız, atacağız ve daha sonra danio zebra yavrularımızı, minnoşlarımızı alıp buraya koyacağız. Biraz büyüdüler. Şimdi burada da moli balıklarımız kalacak. Bunlar da hamilelerimiz var. Bunları buraya aktarmak istemiyorum. Daha öncesi çok saldırgan değiller ama bunların ne yapacağı belli olmaz. Şurada damızlık bir tane vardı. O da artık yaşlandı ve sanırım son zamanlarını yaşıyor. Bir iki gündür durumu kötü. Böyle diplere kaçıyor. Yani umarım bir şey olmaz diyeceğim ama büyük ihtimalle onu da kaybedeceğiz. Ne yapacağımız konusunda bir fikrim yok. Bekleyeceğiz, inşallah iyileşir diyoruz sevgili dostlar. Şimdi yavaş yavaş sırayla geçelim. Ne yapalım? Önce kırpma işlemimize başlayalım. Çat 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 çat. Şimdi buradan kırpalım, hem burayı açmış oluruz. Işık daha güzel bitkilerin üzerine vurur. Ve artık balıklarımız da burada zaten öbek oluştu. Ciddi anlamda aralarına giremiyorlar. Burada çok fazla yavrumuz da kaldı. Hatta yavrumuz hiç yok galiba. Şimdi bakacağız. Şimdi bakacağız dostlar. Burayı kırpıyoruz. Ondan sonra buraya yapıştırıyoruz. Beğenirsek devam edip buradaki danio zebralarımızı buraya koyacağız. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Başlıyoruz dostlar. Tabii başlamadan önce kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz ve yorumlara abanıyorsunuz dostlar. Çünkü burada bir emek var. Bunu sizler için, sizlerle paylaşmak için ve daha çok insana ulaşması için yapıyorum. Görüşmek üzere diyorum. Şimdi başlıyoruz.
Evet, kırpma biçme işlemini tamamladık. Hatta çok fazla bırakmadım. Çok az bıraktım. Burada uçuşanlar var. Onlar da birazcık sakinleşsin. Suyu çok fazla bulandırmak istemedim. Bayağı şu anda bakın gördüğünüz gibi parçacıklar var. Filtrenin ucuna kaçanları da topladım. Şimdi tamamen böyle bir otursun. Ondan sonra yine bir temizlik yapacağım ama bayağı içerisinden bir lepistes otlarını çıkarttık sevgili dostlar. Burada gördüğünüz gibi birazcık ferah ferah dolaşsınlar. Çünkü burada artık yavru mavru kalmadı. Şurada hamilelerimiz var ama bu zaten yavrucağım gidecek. Çok fazla mecali kalmadı. Ondan sonra durumuna bakarız. Çok fazla sıkıntımız yok. Elimizde zaten otlarımız var. Şimdi dostlar bunu buradaki önce tabii içerisinden koyacaklarımı ayırmam lazım. Sevdiklerimi. Şurada sevdiğim bitkinin bir kökü var. Bunu şöyle bir köşeye koyayım. Şimdi bu özellikle şunları atmayacağız tabii ki. Bunlar güzel büyüyor. Hatta bunu suyun üzerine bıraktım. Şunu gördüğünüz gibi. Şu dalın üzerinde böyleyken şuralardan, aralardan fırtladı, yukarı doğru verdi. O yüzden çok hoşuma gitti. O aşağıdaki pembe akvaryumu bilenleriniz vardır. Bakın buradaki gibi işte. Pembe akvaryumda şeyde duruyordu. Suyun yüzeyinde duruyordu. Bu şekilde büyüdü. O da gayet güzel, keyifli, estetik bir görünüm sağladı. Şimdi o yüzden şunları ben bir ayırayım. Burada kaç tane var? Bayağı da varmış. Buradakiler bayağı uzamıştı. Artık buradan akvaryumdan çıkıyordu. Burada bir iki tane tilki kuyruğu da vardı. Bunlardan da koyarız ama şimdi bunu oradan bulmak nerede? Neredesin? Bu arada dostlar, danio zebra yumurtlaması için yaptığımız bir kap vardı hatırlıyorsunuz. Ondan sonra onu nasıl yaparız, ne ederiz diye düşünürken daha sonrasında bir daha yavru çıkartmak istersek diye bir tane şöyle yavruluk aldım. Ucuz yollu 100 TL'lik. Aha, nerede? Burada. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle ışık vurayım. 100 TL'lik güzel vantuzlu. Bu akvaryumların kenarına böyle asamadığımız için bunların bu kenarları şu şekilde içine doğru sokup vantuzda tutturmak için kolay bir aparatı da var şurada, iki tane. Ama tabii ben buna çok fazla güvenemem. Buraya bir tane daha takarım büyük ihtimalle. Ne demiş buna? Çiftli yavruluk demiş. Çiftli yavruluk. Bakalım. Evet, çiftli yavruluk gerçekten. Bizim çiftliğe ihtiyacımız yok ama olmuşken olsun, niye olmasın ki? Sonuçta 100 TL'lik bir aparat.
İnternette baktım 165-200 lira civarında ama gidip yerel bir pet shop'tan aldığınız zaman küçük esnaftan almakta fayda var diyorum sevgili dostlar. Biz küçük esnaf çocuğuyuz. Evet, şimdi bunları hemen şuradan nasıl yapacağımız konusunda çok bir fikrim yok ama şöyle bir deneme yapalım. Bunu aslında bir iki taneye mi yapsak, tek yapmasak mı? Bakayım bir dakika. Önce şöyle geçirelim. Aha, tilki kuyruğu da bu araya girmiş. Bunu da şöyle araya sokuşturayım. Biraz sıkı fıkı oldu. Oradaki gibi olmadı ama şimdi içeride onu belki düzenleriz. Olmadı bir tane daha vantuz yaparız. Ben şunu bir yapayım. Kamerayı koyayım, sabitleyeyim sevgili dostlar. Şöyle bir öbek yaptım. Çok <laughs> estetik durmuyor şu anda ama bakalım içeride nasıl duracak. Şimdilik şöyle bir deneme yapalım. Hadi bismillah. Korkmayın dostlar. Burada bir şey yok. Geliyor. Şimdilik şuraya koydum. Biraz yukarı koydum ama bunları kapattı. Bunun güzelliğini kapattı. Sonra biraz bu tarafa koydum. Çok hoşuma gitmedi. Biraz daha şurada dursun da bari şu hortumu kapatsın dedim ama çok da böyle estetik durmuyor. Ben estetik yapamadım sanırım ama şimdilik böyle dursun mu durmasın mı çok bilemedim. Siz yorumlara yazın dostlar. Ona göre ben de bir düzenleme çekeyim. Belki şunun aralarına bir şeyler sokuşturarak güzelleştirebiliriz ama bilmiyorum, çok hoşuma gitmedi şu anda. Buradaki gibi estetik durmadı yani bununki gibi. Bir iki daha küçük cımbızla böyle oynadım. Tık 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 yaptım. Aralara serpiştirdim falan filan. En son şu anda bu şekilde kalsın diye düşünüyorum sevgili dostlar. Siz de şöyle bir bakın, hatta bir uzaktan bakın. Çok da sıkıntılı değil. Bir karmaşa var ama şimdilik idare eder, ne yapalım. En azından burası hafifledi. Şimdi gelelim esas konuya dostlar. Şimdi bunun içerisinde, danio zebraların içerisinde bayağı büyükler de var. Ama hala ufacıklar da var. Bakar mısınız? Bunlarla beraber arasında dünyalar kadar fark var. Ya bunlar demek ki çok geç çıktı ama gelişimini de çok hızlı tamamlayamadılar. Şimdi bunları aralarından ayıklamaya çalışacağım. İşte bizim en sıkıntılı noktamız bu olacak dostlar. Bunu nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bakalım sizle beraber. Bu akvaryumu boşa çıkartalım. En çok sevindiğim şey de şu sonradan yapmış olduğum geçici ışık olacak. Burada böyle çok saçma bir şekilde duruyor. En azından ondan kurtulmuş olacağız. Şimdi Bunu nasıl ayıklayacağımız konusunda bir iki tane fikrim var ama keşke canlı bir yayın olsaydı da sizlerden fikir alarak yapıyor olsaydık. O günlerde gelir inşallah diyorum. Şimdi şöyle yapmayı planlıyorum ben dostlar. Önce kameramı ayarlayacağım. Ondan sonra yapacağım. Şöyle sıkıştırayım. Şimdi iki tane şey var. Bir tane böyle büyük matara gibi bir şey var. Buna alırım diye düşünüyorum. Onun daha da ufağı var. Bu yemleri koyduğum şey. Şöyle kapaklı. Bu da aslında pratik gibi ama <sighs> ya Allah bismillah diyoruz. Bakalım hadi daldıralım. Önce zaten üstte birazcık daha büyükler var. Ama şimdi ürkütmeden cimcimeleri böyle büyükleri falan bir alayım diyorum. Şöyle bir kontrol edeceğim. İçerisinde çok küçük yok. Ya filtreye sıkışır mı diye korkuyorum ama çok da sıkışmazlar herhalde. O yüzden büyükleri alacağım. Şu, yani almaya çalışacağım daha doğrusu. Bunu da size canlı olarak göstereceğim ama şöyle yapalım. Bir tane kameramana ihtiyacımız var sevgili dostlar. Gönüllü kameraman olmak isteyen varsa buyursun gelsin. Ama teknoloji öyle bir şey ki şu boyunu asmalık bir şey yapmışlar. Şimdi ben boyunu asacağım dostlar. Baldır küldür. Ya şimdi suya alıştırma muhabbeti var ya dostlar. Şimdi buradaki sıcaklıktaki suların hepsi genellikle aynı olduğu için ben hiç öyle uğraşmıyorum. Ya Allah bismillah. Pardon, gösterememişim. Bebişleri saldık. İlk parti babişler gitti. Biraz daha koyalım. Evet, ikinci parti de alıyoruz. Gelin bakayım minnoşlar, minnoş, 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 minnoşlar. Hadi bismillah.
Şöyle bir duruma bakalım. Vay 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 vay. Maşallah, subhanallah. Bir sürü balığımızı koyduk. Şimdi burada yine var. Yine büyükler kaçıyorlar tabii, onları pek alamıyorum ama orta boyları rahatlıkla alabildik. Bakalım. Şimdi hepsini alalım, ondan sonra bir bakalım dostlar. Şu anda güzel gözüküyorlar. Merhabalar. Şimdi bunları da koyayım, sonra tekrardan bir konuşalım dostlar.
Hobi hobi. Hobi hobi. Hobi hobi. Hobi kafası. Hobi kafası. Hobi kafası.
Çok az kaldı dostlar. Hemen buraya çoğunu attık. Burada görüyorsunuz. Gayet de güzel oldu. Şenlendirdi akvaryumu. Şimdi bir küçük bir tereddütüm var ama bu içerisinde minikler acaba biraz daha kalsın mı diye düşünüyorum. Şu diptekileri görüyorsunuz. Yoksa onları da buraya atsam mı, burada mı gelişseler diye bir düşüncem var ama büyük ihtimalle hepsini atacağım. Şimdi hepsini atayım, tekrardan geleyim buraya. Dostlar, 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 işte şimdi bütün danio zebralarımızı nihayetinde buraya koyduk. Tabii küçükler bayağı bir zorladı. Buradan almak çok zor oldu. Aa, bir tane daha kalmış. Yaramaza bak. Nasıl saklandın sen benden? Neredesin? Seni de alacağım, merak etme, yalnız kalmayacaksın. Bütün danio zebralarımızı oradaki yaramaz hariç hepsini attık sevgili dostlar. Şimdi onu da atacağım birazdan. Ama şöyle bir bakın, bayağı bir şenlendi burası. Canlandı. Akvaryum olalı böyle bir şenlik görmedi. Karnaval var dostlar. Gelin buyurun gelin. Neyse. Şu da şimdi gözüme iyi gelmeye başladı. Yavaş yavaş alıştım. Şu siyahlığı da birazcık giderirsek bakalım birkaç hafta sonra o gitmezse farklı bir şeyler sıkıştırırım oraya. Buraya mağara yapmıştık ama yani çöpçülerden başka kimse girmiyor buraya. Çok da önemli değil. Benim en çok sevdiğim kısım şu, bu çukur. Çünkü oradan daha iyi temizliyor diye düşünüyorum. Ve toprakları da yukarıda tutuyor. Böyle bir set halinde yaptık. Burası gayet güzel bir şekilde açıldı. Ya bu çıkan lepistes otları yani çok Arsız da değil. Daha öncesinde saklamıştım. Bir öbek daha vardı böyle. Bir ilk kaç ay oldu bilmiyorum. Bir videoya bakarsanız oradan tarih tam belli olur ama hani kullanırım diye saklamıştım. Hepsi erimiş, çürümüş. Bunlar da büyük ihtimalle kullanırım diye saklayacağım ama hiçbir şey olmayacak. O yüzden hiç kullanmayacağım. İçindeki salyangozları ayıklayacağım. Onlar da çünkü canlı, yazık günah olmasınlar. Şurada var bir tane. Onları da akvaryumların içine koyacağım. Bunlar büyük ihtimalle çöpe gidecek. Şimdi burada salyangozlar var. Bunu ne yapalım şu anda bilmiyorum. Bunu boşaltacağım, bir temizleyeceğim. Salyangozları mı koyalım içine yoksa yine böyle dursun bir şey mi yaparız? Yine şu yavruluğu gerçi burada deneyeceğim ama daha fazla yavruya ihtiyacımız var mı? O konuda birazcık şey. <laughs> Ne yapacağız bu kadar yavruyu? Eşe dosta veririz diyeceğim ama sevdiğimiz arkadaşlarımıza veririz diyeceğiz ama çok fazla akvaryumla uğraşan insanlar da yok. Siz sevgili Hobi Kafası kanalı dostlarına verebiliriz. Gelip almak şartıyla. Bakalım, şu anda bunu yine size bıraktım. Buna ne yapalım ne edelim? Bir akvaryum kuralım mı kurmayalım mı? Siz beni yönlendirin yine. Burası kelaynak kuşu gibi açıldı ama ferahladı. Bu balığımız birazcık sanki canlandı tekrardan ama bakacağız bunun akıbetine de. Şimdi gayet güzel yüzüyorlar ya. Ben bunlar adına sevindim çünkü bu öbeğin içerisinde sıkışıyorlardı. Yem attığım zaman böyle bir çırpınıyorlardı ama şu anda güzel oldu. Bugünlük bizden bu kadar dostlar. Fikirleriniz varsa lütfen bana yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Zaten buraya kadar izlediyseniz muhakkak abonesinizdir. Abone olmayan dostlar da ilerlete ilerlete geçtiyse, tam bu noktaya geldiyse abone olsunlar. Daha çok insana ulaşalım, fikirlerimizi paylaşalım. Burası bir paylaşım platformu, hobi platformu. Bu da akvaryum hobimiz. Diğer hobilere de göz atın diyorum sevgili dostlar, her zaman olduğu gibi. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize popüler davranın diyorum. Birazcık sizi bu güzel danio zebraların seyriyle bırakıyorum. Bye bye.